Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak yine karşınızdayım. Ve bugünkü videomda sizlere balık tutmayı öğreteceğim arkadaşlar. Oran şikesi videosu çekiyorum sizler için. 2.5 gol üst bulma taktiğimiz gelecek arkadaşlar. Bu videonun içerisinde iki can alıcı noktayı sizlere söyleyeceğim ve 2.5 gol üst maçları gözünüzden hiç kaçmayacak arkadaşlar. Gerçekten çok etkili. Daha öncesinde bir miktar bu oran şikesinden bahsetmiştim. Fakat detaylı şekilde videosunu çekmemiştim arkadaşlar. Şimdi sizlere detaylı bir şekilde videonun içerisinde 2.5 gol üst nasıl buluruz, bunun bilgilendirmesini vereceğim. Hemen dün oynamış olan maçlardan Stuttgart Mainz maçına geçiyoruz. Bu maç üzerinde sizlere arkadaşlar 2.5 gol üst taktiğini anlatacağım. Hemen oranlara geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere oranlarımız bu şekilde. Hemen neye dikkat etmemiz gerekiyor? Nasıl 2.5 gol üst bulduk? Bunun bilgisini iletiyorum arkadaşlar. Şöyle fırçamızı alalım. 2.5 gol üst taktiğimizde birinci can alıcı nokta arkadaşlar çifte şans bölümü. Yani burası arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz. Sonrasında bakmamız gereken bölüm burası arkadaşlar. Baktığınızda görmeniz gereken oranlar şunlar arkadaşlar. Yani daha doğrusu oran görmememiz gerekiyor. Baktığımızda 1-0 çifte şans bölümü, 1-2 çifte şans bölümü, 0-2 çifte şans bölümüne baktığınızda en az iki tanesi boş olması gerekiyor. Yani burada olduğu gibi 1-0 çifte şans ile 1-2 çifte şans kutucukları boş arkadaşlar. Birinci can alıcı noktamız burası ve 2.5 gol üst maçına aday diyoruz. Bu şekilde hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurayı kapatmam gerekiyor. İkinci can alıcı noktamıza geçiyoruz. Bu da alt üst bölümüne gelip 2.5 gol üst bölümünü açmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ikinci bakmamız gereken yer olarak hemen fırçamızla gösterelim. Burası Fakat neye dikkat etmemiz gerekiyor? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Orana dikkat etmemiz gerekiyor. Ne olması gerekiyor? Gerçekten nokta atışı yapmış 1.52 1.53 olması gerekiyor. Maksimum yukarıda 1.52 1.53 olması gerekiyor. Yani 2.5 gol üstü 1.54 olan maça oynamıyoruz. 1.54 ve üzeri olan maçlara 2.5 gol üst oynamıyoruz. Oran şikemiz burada arkadaşlar. 1.53'e kadar geçerli ve alt tarafı 1.53 ve yukarısı arkadaşlar geçersizdir. Tabii ki diğer maçlarda da 2.5 gol üst gelme olasılığı olabilir. Fakat bizim sizlerle paylaşmak istediğim oran şikesi 2.5 gol üst, 1.53 2.5 gol üst bölümündeki oranımız 1.53 ve 6 olması gerekiyor. İkinci hususumuz da arkadaşlar ne demiştik? Çifte şans bölümünde 1-0 1-2 0-2 bölümleri ne olması gerekiyor? İki bölümün boş olması gerekiyor. Yani oran açılmaması gerekiyor. Hemen hızlıca tekrar edelim arkadaşlar. Maçı açtık. Oranlarımıza bakıyoruz. İlk bakmamız gereken yer iki can alıcı noktamız var zaten. Çifte şans bölümüne bakıyoruz. Neresi arkadaşlar bu bakmamız gereken yer? Bu bölüm. Burada 1-2 ve 1-0 ve 1-2 bölümleri boş bırakılmış. Bu hemen birinci noktamız tuttuktan sonra arkadaşlar ikinci can alıcı bölüme geçiyoruz. Bu da ne arkadaşlar? 2.5 gol alt üst bölümü. Buraya da geldiğimizde arkadaşlar baktığınızda 2.5 gol üst 1.53 52 sınır noktası, 53 sınır noktası arkadaşlar. Fakat 54 olursa oynamanızı tavsiye etmiyorum. Mutlaka gelme ihtimali yüksek olabilir. Fakat oran şikemiz 53'e kadar arkadaşlar. 54 olursa oynamıyoruz. Aşağı bölümlerindeki oranlarda 2.5 gol üst geçerlidir taktiğimize göre arkadaşlar.
Oran şikemiz bu şekilde. Devamı gelecek. Kanala abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında da kafanıza takılan olumlu olumsuz seviyeli sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.